Hani en azından abi karılar yüz elli k izle, iki yüz k izleniyor, ben niye izlenmiyorum diye ağlamıyorum. Hadi Allah'a emanet.
Sana gerçekten değer veriyordum. Seni gerçekten seviyordum. Kardeşim gibi görüyordum seni. Ama yanındaki öyle toplama mülteci kampındaki arkadaşlarının gazına gelip abine salladın, abini sattın ya. Helal olsun sana. Ben kadınlara sallayıp prim kasıyormuşum. Haklısın kardeşim. Evet yapıyorum ama bunu kimin için yapıyorum biliyor musun? Bak aşağıya birkaç tane fotoğraf koydum sana. Bak benim sesimi kullanıp izlenen, keşfetini açan ve birçok takipçiye ulaşan insanları göstermek için, gördün mü? Yani benim sayemde benim takipçim olarak büyüyen çok insan var. Ve ben takipçilerime bunu yapmaktan gurur duyuyorum. Niye? Çünkü onları büyütüyorum, anladın mı? Peki sen ne yapıyorsun?
Seviyorsunuz. Takip ede erken döneyim. Gibi arttırabilirsin. Takip edin de sesim duyulsun.
Her videonun sonunda yok takip et sesin duyulsun, yok beni takip et, yok şep. Niye yalvarıyorsun oğlum millete? Seni niye takip etsinler? Ha? Küfürleri yarıda kestiğin için, kendini komik bulduğun için mi seni takip etsinler? Hatta zamanında sen bana yalvarmıyor muydun? Abi biri var benim hesabımı kapatmaya çalışıyor. Bana ne olur yardım et. O zaman da abindim, yardım ettim. Şimdi ne yaptın? Şimdi yanındaki türemelerin seni kurtarabileceğini mi sanıyorsun ha? Biraz dobra ol kardeşim. Biraz adam ol. Adam. Abine asla yanlış yapma. Anlatabiliyor muyum? Canını yediğim Melektus. Sen şimdi konuşamazsın ya. Valla. Yazık oldu lan. Çıkarayım şunu da konuş bari kardeşim benim. Hadi eyvallah. Selametle.